Doçent Doktor Özgür Demirtaş, Kayseri Üniversitesi'nde endüstri mühendisiyim ben kıymetli hocalarım. Aynı zamanda Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin danışmanlarından biri olarak da faaliyetlerimi sürdürmekteyim. Bu kapsamda özellikle mevcut günümüzdeki yoğun projelerden bir tanesi de dijitalleşmeye yönelik. Bu kapsamda ben kıymetli hocalarımızı bilgilendirmek, onlarla potansiyel işbirlikleri hangi alanlarda sağlanır konusunda bilgilendirme yapmak amacıyla bu inovasyon çalıştayınıza katılmış bulunuyorum. <clears throat> Hocam sunum planında önce dönüşümü, daha sonra dijitalleşmenin teknolojik altyapısını, dijitalleştirme kolaylaştırıcılarını ve potansiyel proje işbirliği alanını arz edeceğim. Dönüşüm dediğimiz zaman Kurt Lewin'in dediği gibi hocam, dönüşüm öncelikle bir sistemde, özellikle dijital dönüşümün hakim olduğu günümüzde insanların dijitalleşmeye olan bakış açısını ve algılarını değiştirebilmek için öncelikle çözülmenin olması gerektiğini vurguluyor. Yani unfreezing dediğimiz mevcut durumun, çünkü insanlar değişime karşı direnç göstermektedir. Bu mevcut durumun çözülmesi gerekiyor. Daha sonra bu çözülmeden sonra biz değişimi başlatabileceğiz ve değişimi yönetebileceğiz. Peki değiştirdik. Bu değişim insanlar tarafından hep eskiye dönme eğilimi olduğu için bu değişimi de mevcut şartlarda dondurduğumuz zaman tekrardan biz dönüşümü gerçekleştirmiş oluyoruz ve bu mevcut dönüşümü yönetebilmiş oluyoruz. Baktığımız zaman Forbes dergisinin en değerli markalarını sıraladığı listeye göre ilk 10 firmadan 6'sı teknoloji alanında faaliyet gösteren firmalar olduğu göz önünde bulundurulduğunda değişimin rotasını şimdiye dek hiç olmadığı kadar teknolojiye çevirdiğini net olarak ifade etmemiz mümkün olmaktadır. Peki dijitalleşme, <clears throat> teknolojik altyapısı kapsamında nelere bahsedebiliriz? Öncelikle mobil cihaz teknolojileriyle evrilmeye başlayan bu dönüşümde mevcut günümüzde blockchain dediğimiz blok zincir teknolojileri ve özellikle bunun işte sağlık alanı olsun, teknoloji olsun, kripto para sistemleri olsun buradaki uygulamalarını görüyoruz. Ve haberleşme teknolojilerindeki muazzam bir dönüşüm sürecini, hakeza bunlara paralel olarak yapay zekada bir dönüşüm, robotik sistemlerde ve Endüstri 4.0'la gelen bir dönüşüm hareketi ve bu süreç içerisinde bu değişim ve dönüşümün yönetilmesi ve günümüzde biliyorsunuz model fabrikayı da kurduk Kayserimizde de yalın yönetim uygulamalarıyla bunları sanayimize entegre etmeye çalışıyoruz. Ve bunların tamamında da Bu dönüşümü mümkün olduğunca etkin ve verimli yönetmeye çalışmaktayız. Peki bu dijital dönüşüm esnasında kolaylaştırıcılar nelerdir? Öncelikle internet ve mobilite ile dönüşümün ilk adımlarının atıldığını biliyoruz. Ve daha sonra akıllı cihazlar kullanmaya başladı. Bu akıllı cihazlar ile bizlerin algıları değişmeye başladı, yaşama bakış açımız değişmeye başladı. Bunların kullanılabilirliği değişmeye başladı ve bunlar insanların yaşamlarında bir tarz değişikliğine sebebiyet verdi. Bu tarz değişikliği de insanların beklenti ve taleplerini değiştirdi, dönüştürdü. Ve bu kapsamda da bizler de bu alanda yetkin ve söz sahibi akademisyenler olarak bu beklenti ve ihtiyaçları karşılayacak çözümler önermeliyiz ve bunu mevcut sistemlerle entegre etmeliyiz, inovatif sistemlerle. Daha sonra çoğunluğun parçası olmaktan ziyade bireycilik anlayışı, yani insanlar daha toplulukçu anlayışlardan öte bireysel amaçlarını gütmeye başladılar. Ticaretin şekli değişti ve müşteri deneyimi önem kazandı. Yani proje yönetim tekniklerinde de müşteri beklentileri ve müşterinin tatminkar olma durumu daha ön planlara geçti ve bu da mevcut ticaretin şeklini ve yönünü değiştirdi. Ve bu ticaret esnasında dijital pazarlamanın da girdisiyle bu kullandığımız pazarlama programı kapsamındaki aplikasyonlar neye olanak sağladı bizde? Anlık veri analizi. Ne yapıyoruz? İşte Instagram'lardan, Facebook'lardan, diğer platformlardan ne kullanıyorsak biz işletmemiz adına anlık veri analiziyle kullandığımız programa göre biz ne yapmaya başladık? Müşterilerden gelen talepleri, beklentileri analiz etmeye ve onlara uygun yeni sistemler önermeye başladık. Ve bu kapsamda simülasyonlar geliştirildi. İnsanların farklı bölgelerde, farklı kültürlerde, farklı yerlerde ve farklı yoğunluklarda yaşayan insan kitlelerine uygun simülasyonlar geliştirildi. Onların beklentileri analiz edildi ve bu beklentilerini karşılayacak uygulamalar gündeme kondu. Peki bu teknoloji uygulamaları nelerde bu dönüşüm esnasında? Öncelikle bu barkod, RFID sistemleri dediğimiz gibi üretim yönetim sistemlerinde değişikliklere gittik ve bu süreçleri yönetmeye başladık. Daha sonra ürün yaşam döngüsü yönetim safhasına geçtik ve ürünü başlangıcından tedarik safhasından müşteriye teslimine ve müşteri tatmininin araştırılması kadar ki bir süreçte ürün yaşam döngüsünü yönetmeye başladık. Kurumsal kaynak planlama sistemleri kuruldu. Müşteri ilişkileri yönetim sistemleri geliştirildi. Sanal gerçeklik dediğimiz uygulamalar gündeme geldi. Robot teknolojisi hakeza bu teknoloji uygulamaların içerisinde önemli bir adım olarak karşımıza geldi ve günümüzde artık elektronik ticaret platformları, e-ihracatlar, akıllı mesai yazılımları, sosyal medya yönetimi gibi çeşitli uygulamalar dijital dönüşümdeki teknoloji uygulamaları olarak adlandırabileceğimiz bizim günümüzdeki dönüşümün öncüllerinden bahsedebiliriz. Baktığımız zaman bu yansıda da kıymetli hocalarım, firmaların dijital dönüşüme ihtiyaç duydukları iş alanları gözüküyor.
Şirket sayısı ve alanlar itibariyle baktığımız zaman artık pazarlamanın, satış ve müşteri yönetiminin, yeni dijital pazarların ve kanalların bulunmasını, veri analizi gibi ilk 4-5 maddeyi sarabileceğimiz alanlarda bunlar çünkü artık beklentiler ve insanların, şirketlerin algıları ve beklentileri ölçülmüş. Demek ki biz bunların üzerine odaklanarak daha inovatif çıktılar elde edebileceğiz. Peki bugünkü sunumda ben size neyi amaçlıyorum? Kayseri'mizde, belki diğer illerimizde de bu yönde bir eksiklik olabilir. Bizim ticaret haritası oluşturmaya yönelik bir ihtiyacımızın olduğunu değerlendirdik. Bunu ticaret odasıyla, sanayi odasıyla yaptığımız görüşmelerde Kayseri'nin bir ticaret haritasının var olması gerektiğini ortaya koyduk. Burada da amacımız veri madenciliği yöntemleri kullanarak Kayseri ticaret haritasının oluşturulması ile işletme yönetimlerinin etkin karar alabilmelerinde daha fazla dijitalleşmelerini sağlamak ve tabii ki de anlık veri analiziyle ne yapmak? Biz müşterinin talebini doğru zamanda doğru yerde karşılayabilmek. Kayseri'de faaliyet gösteren işletmelerin bu kapsamda ürün bilgileri, konum bilgileri, mekan ve zamansal satış bilgileri, şehrin nüfus yoğunluğu ve yerleşim planını mekan ve zamansal veri madenciliği yöntemleriyle analiz ederek Kayseri'nin ticaret haritasının oluşturulması hedeflenmektedir. Bu sayede ne yapacağız? Kayseri'de faaliyet gösteren ve veya potansiyel parası var, Kayseri'ye girmek istiyor, yatırım yapmak istiyor. Neyi nerede, hangi sokakta, hangi köşe başında kurması gerektiği yönünde bize bir algoritma geliştirecek bir ticaret haritası oluşturmak ve bunu gösterecek işletmelerin stratejik kararlarını almada proje ile hazırlanacak yazılımdaki karar destek sistemleri ve raporlardan yola çıkarak daha fazla dijital sistemlerden faydalanması amaçlanmaktadır. Proje fikrine bu kapsamda sayın hocalarım katkıda bulunmak ve ortak olarak yürütmek amacıyla uygun bir fonlamanın araştırılması ile Kayseri Üniversitesi liderliğinde Ticaret Odamız, Sanayi Odamız, Büyükşehir Belediye'miz ve diğer STK'lar ile koordineli güzel bir proje çıkaracağımızı öngörüyorum. Bu kapsamda Kayseri'nin mekan zamansal ticaret haritası oluşturarak Kayseri'de faaliyet gösteren ve gösterecek işletmelerin stratejik kararlarını almada dijital dönüşümü sağlanabileceğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Cep telefon numaram inovasyon çalıştayını düzenleyen arkadaşlar da var. Ben de burada yazdım. İletişime geçerseniz, bu alanda katkı sağlamak istiyorsanız ortak program geliştirmek suretiyle ben sizlerin de değerli katkılarının bu projede güzel, daha inovatif şeyler, çıktılar elde edeceğimizi değerlendiriyorum Sayın Hocam. Çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız. Katkılarınızı dinlediniz. Ben soru varsa alayım, yoksa müsaadenizle bırakacağım hocam.
Özgür Hocam çok teşekkürler. Henüz iletilen bize soru yok. Güzel sunumunuz için teşekkür ediyoruz. Katkınız ve çalıştaya olan desteğiniz için.